Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve <clears throat> izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi yüreğinizden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım. Neler söyleyecek bize fincanımız? Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun ve uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyin. Şöyle bir gıcık durumu yaşıyorum. Malum tatildeyiz, çocuklar hala karne tatilinde olan çocukları olan veliler beni anlayacaklardır. Biraz rahatsızlığım var, ses tonuma yansıyacak gibi görünüyor bugün özellikle. Şimdi hava değişimi vesaire sebepli tabii ki de. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yüreğinizdeki nedir bilmiyorum ama odaklandığınız kendi konularınız olsun ve ona niyetlenerek dinleyebilirsiniz. Neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra gördüğümü sizinle paylaşacağım. Evet, şöyle bir göz durumu var. Aslında içinizde birini öldürmüşsünüz. Öldürdüğünüz konu biri aslında artık değer vermediğiniz anlamında. Benim için 5 kuruş ederi yok dediğiniz bir konu aslında. Bakın belirsizliklerinizle dolu geçirmişsiniz son 2 ayı. Ha oldu ha olacak da söyledi, tamam söyleyecek. Şimdi söylüyor, acaba oldu mu? Kesinleşti mi, netleşti mi? Diye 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 içinizi kemirdiğiniz bir konudan bahsediyor. Maalesef farenin kediyle oynaması gibi oynayan bir insan, kötü niyetli bir insan. Siz şöyle düşünün, olur mu? Doğru duvar yıkılmaz. Hani bu insan her ne olmuş olursa olsun kalkıp sonuçta sizin hayatınızda birisi yaptıklarından utanmadan bakabiliyorsa yüzünüze, düşünün artık kumaşını o insanın. E ve C harfleri görüyorum. Hane içerisinde de bir konudan dolayı karışıklıklar yaşanmış. Ettiğiniz mücadele büyük. İnsanlara tabii ki de ben senin için şunu şunu yaptım diyesiniz geliyor. Herkes sizin kadar iyi niyetli olur mu? Bazen biz bir de şunu yapıyoruz. İnsanlara veriyoruz, veriyoruz. İnsanlardan göremeyince de biz üzülüyoruz. Oysa ki düşünün. Yani <laughs> herkes bizim gibi, kendi gibi. İşte insanın zaten en büyük yarası da buradan geliyor ya. Herkesi kendin gibi sanmak. Sanıyor insanoğlu ya. Maalesef. Demek ki daha anlamanız gereken bir ders var. Çünkü bu insan sizin hayatınızda Şöyle yani atıp atamayacağınız, hani satsan satamazsın, atsan atamazsın deriz ya. Bu kişi biraz sizin hayatınızda öyle birisi de ondan diyor burası aslında tam olarak. Şimdi iki insan kafa kafaya vermiş. Bu konuyla ilgili bir konuşma yapacaksınız. Bu konuyla alakalı konuşmanız var ve bu konuşmadan sonrasında şöyle bir şey var. Belirsizliği hala ellerinizle kazıyorsunuz ki netleşsin diye. Ne zaman netleşir biliyor musunuz? Bakın şurada artık olayları patlatma noktasına gelmişsiniz. Yani önceden sessizliğimi bozmazdım. Bir şekilde idare ederdim. Baktım ki ben enayi yerine konuluyorum. Sustukça insanlar benim <clears throat> susma sebebimi kötüye kullanıyor. O zaman ben de şey yapacağım diyorsunuz gibi. Evet. Bak, ayağınızı denk aldırdığınız birisi var. Yani sen ayağını denk al dediğin bir insan çıkmış burada. Öylesi güzel aslında. Sonrasında nasıl ilerleyeceksin de sen bana net çizgiler çizmişsin. Bak ağzından köpük köpük laflar söyleyen biri var. Ne dediğini duymayan bir insan var. Böylesi çok daha tehlikeli aslında bu tarz insanlar. Söylemlerini çok kişiselleştirme isterim. Senin adına tavsiyem bu diyor bu fal. Sen sonra zaten bu insanı yere yatırmış ve demişsin ki sen kötü niyetlisin, sen benim için artık yoksun. Tabii ki de şimdiye kadar iyi niyetinizden çok kullanıldığınız zamanlarınız olmuştur. Diyor ki burası, sen sustukça sustuğun için kullanılmaya istifa edeceksin artık. Yeter diyeceksin. Bir isyan patlaması yaşayacaksın. Dolayısıyla bu insan senin hayatında senin bu çıkışına da şaşıracak. Çünkü alışık değil. O alışmış seni kullanmaya. Maalesef. Ne acı değil mi? Düşünsenize sizi kullanmaya alışmış. O yüzden <clears throat> şunu söyleyeceğim size. Ne kadar çok sizi kullanmış olurlarsa olsunlar. Sen işte sonra bir patlama yaşayacaksın. 15 günüm var diyor. Sık dişini 15 gün sonra bu insanla artık aslında onun iç yüzünü de herkese gösterebileceğin bir sürecin içerisindesin. Nitekim artık insanlar senin de kendi yapını bildikleri için burada çok da şey yapmayacaklar. Çok da kaygılandığınız büyüklükte olmaz. Onu söyleyebilirim.
Evet, kaygılandığınız büyüklükte olmayacak. Ama ne kadar çok kaygılansan da, ne kadar çok istemiyorum, istiyorum ya da işte vesaire desen de şöyle bir şey var. Çizgileri çizmiş olacaksın. Alttan fethedeceksin. Yani bu insanın stratejini biliyorsun. Sen kendini kanıtlaman gerekenleri kendini ifade ede dur. Bu insanlar zamanla o insanın rengini öğrenecekler. Dolayısıyla kendini çok yıpratmana hiç gerek kalmayacak. Zaten herkes kimin ne olduğunu öğrendiğinde sen de bu işin içinden kurtulmuş oluyorsun otomatik olarak diyor. Sık dişini bir ay içerisinde hayatta planladığın iş planıysa, ev planıysa, hane planıysa, buradaki neyse artık sonuçta herkesin derdi başka olduğu için her türlü ihtimali değerlendirerek yorumluyorum. Ama senin ana derdinle ilgili sık dişini az kaldı diyen bir görsel var burada. Nitekim bununla alakalı olarak da arkadaşlar şurada bak, ikisi birbirine sırt dönecek zaten. Ay düşünsenize, arkanızdan iş çevirmeye çalışıyorlar. İki uyanık diyorsun ama o iki uyanık birbirinin ayağını kaydırıyor. Herkes ortaya... <laughs> İşte ilahi adalet belki de bunun adı ya. Yani ortaya dökülecek, kendi aralarında anlaşamayacaklar. Bırak ki seni. Hani çünkü arkalarından iş çevirmeye alışıklar. Ne acı. Yani arkadaşlar doğru duvar yıkılmaz deyip yolunuza devam edin. Bu konuda kendinizi anlatmaya çalıştığınız konuda kendinizi izah ettikten sonra büyük oranda bir rahatlama haliniz var. Ama ya sabır. Ama ya sabır arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Çünkü ne kadar çok umursamıyorum ya ben deseniz dahi bu insan sizi maalesef ya. Keşke böyle olmasa ama maalesef işte hayat. Asker gibi olmuşsunuz. Bu insanlar kendi aralarında işleri bak siz burada dinliyorsunuz, bir haber geliyor. Bunlar birbirlerini gırtlaklamaya başlamış. Yani kendi ayaklarını kendileri sıkmışlar. Sizin burada net güçlendiğiniz bir durum var. Ayağınızdan bir şey filizlenmiş. Yani sizin en kötü ihtimaliniz, düşünseniz arkadaşlar, şöyle düşünün. En kötü durumda oldum ben, ayaklarım dibe battı dediğiniz noktada bile sizin ayağınızın altında filizlenen bir durum var.
Siz benim ayaklarımın altında filizlendi dediğiniz, bak netleştirmenin verdiği rahatlık, bereketini götürürsün, sürersin, bakkala gidersin, kimse yok, bereketini taşırsın. Bu iki insan her kimse ayaklarına kendilerinin yaptığı dolanacak. Sen zaten bu yaptıkları konuyla alakalı muhatap olduğun insanı artık kendin değersizleştirmişsin. Bu da şu anlama taşır. Bence şöyle açıkçası bu arada bu kişi kimse senin artık kendi niyetin ortaya da döküldüğünden sebep, onun da asıl kişiliği herkes öğrendiğinden sebep, sen doğru duvar yıkılmaz deyip önüne bakacaksın. O ilahi adalet şeklinde alacak cezasını, sen merak etme diyor. Onun önüne dökülecek zaten. Bundan sonra sen bana uzak, Allah'a yakın dediklerinden olacak o kişi diyebilirim arkadaşlar size. Şimdi bak çizgiyi çok net çizmişsin. İşle ilgili herhangi bir sıkıntın olmaz. Balık gibisin. Kısmetini her yere götürüyorsun. Bak şimdi senin ayaklarının taşıdığı yer, sen uğurlusun. Sen kendi uğrunu taşıyorsun diyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bir kere işle ilgili olarak söyleyebileceğim şey şu. Öncelikle çizginiz netleştirmişsiniz. Yani ben bundan sonra kimseye eyvallah etmem ve kendimi kanıtladım. Bu şekilde dürüstlüğümle, çalışkanlığımla ben kendimi önde tutuyorum ya da işte bir şekilde kendimi kanıtladım. Balık gibi çıkmışsınız, bereketiniz var zaten. Yani bulunduğunuz ortamda aslında parayı çeken taraf mı demek lazım? <laughs> Aslında bazı zamanlar yoğunluğu da çekmek demek anlamına gelebilir ama çizginiz net olduğu için kimseye taviz vermezsiniz. Onu söyler burası. İşten sonra aile içerisinde ayaklarınızın yan yana gelen aslında kökleriniz bir demektir. Gerek aile, akraba bağlarınız, gerek belki de eşiniz, evladınızladır, onu bilemeyeceğim. Annenizdir, teyzenizdir, onu bilemeyeceğim. Aileye yansıyan da olabiliyor çünkü bazen. Aileye mi yansıtmışsınız, sizde mi zaten varmış? Ama şöyle bir gerçek var orada. Kancayı takmışsınız. Ben kendi haklı olduğum konuda dediğim dediktir ve ben bu insanlara payını verdim ağzını. Yani mesafem var. Kan bağım olabilir, can bağım olabilir ama bir şekilde insanlara artık mesafeli olmayı biliyorum. Kanca tuttuğunu koparttığınız bir konuyla alakalı, kendinizi kanıtlamakla alakalı. Köklerinizin bir olup da biraz kendinizden mesafeli olmanız aslında o insanı gönül kırgınlığında yaşadığınız anlamına gelir. Küslük varsa da bir kopma yok ama onu söyleyebilirim. Son olarak ailevi konulardan bir partner, bir beraberlik, aşk hayatınızla alakalı söyleyebileceğim konu da şu.
Bir kere kalabalık bir haneniz var. Mevlüt, düğün, dernek, tanışmak gibi merasim söz konusu var. Çocuğunuza sünnet düğünü mü yaptırırsınız? Kızınızı mı istemeye gelirler? Oğlana gelin mi isteyeceksiniz? Ki bekarlar, siz böyle bir ortamda tanışma ihtimalinizin yüksek olduğunu söylüyor. Ama burada tıpkı iş yerindeki gibi bereketinizi getirmişsiniz. O yüzden ben derim ki burada bu kalabalık temiz bir kalabalık, beraberliğinizle alakalı tanışma, tanıştırılma gerçekten bilemiyorum ama bir şekilde sizin hayatınızda bereketi olan hanenizin kalabalığı. Gelen gideni bitmez, misafiri bitmez. Hani böyle hani sevilen bir aile derler ya, misafir bereketiyle gelir hesabı. Size gelen bereketiyle gelir. Sizin bereketinizin, cebinizin bereketi çok bol. İş yerinizdeki bereket de buradan geliyor. Ben beraberliği olmayan arkadaşlarım da bu kalabalıkta birileriyle tanışma ihtimaliniz çok yüksek, bilginiz olsun derim. Sanki kalabalık bir sülaleymişsiniz gibi diyeceksiniz ki ah be kızım seni ben tek başıma dinliyorum, ne kalabalığı. Derim ki sizi bu kalabalıkla alakalı özellikle 2 ay sonrasında, çünkü gelen gideni bitmediği bir trafikte görüyorum. Bu da tabii ki de derim ki sizin ailenizle alakalı konularınızda rahatlamış olacaksınız. Bereketinizin olduğunu ve birileriyle tanışabileceğinizi ama huzurlu olduğunuzu söyleyen bir görseldir. Allah herkesin bereketini bol kılsın diyorum. İş yerindeki dediğim dedik ve kendinizi kanıtlama durumları, bak bir erkeğin seni destekleyebileceği, kendini kanıtladığın bir erkek olabileceğin, eşinin para kazancının bak bu şekilde kendinden emin olabileceğini gösterir sevgili kadın dinleyicilerim. Erkek dinleyicilerim bizzat sizsiniz. Hane içerisinde keyiflisin. Neden? Çünkü insanlara sınırlarını koydun. Neden? Çünkü sen artık o insanları tanıyordun zaten. Ne yapacaklarını biliyordun gibi düşün. Ben burada keyifli olduğunuzu göstermiş, bolluk bereketinizin, huzurlu olduğunuzun simgesi. Evlilikle ilgili sıkıntılı günler vardı, geride kaldı. Bekarlık geride kaldı. Kötü günler geride kaldı. İflas ettik, toparladık. Yani kara günler geçti, artık güneş doğdu, kartı çıktı. Bence de öyle huzurlu bir, bereketli bir yuvanızın olabileceğini gösteren görseller var burada diyorum arkadaşlar. Tabii ki de sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Güzel bir hafta olur inşallah hepimiz için diyorum arkadaşlar. Görebildiklerim böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sabah akşam bakımlarımı ben sayenizde devam edebiliyorum. İnanın bana sizlerden aldığım güçtür bana burada olmamı sağlayan her koşul, her şart, her durumda biliyorsunuz ki. Gönlünüze sağlık, iyi ki varsınız. Yüreğinizi ferah tutun. Size yaşatılanlar neler olabilir bilmiyorum. Ama birileri yüzünden başınıza gelen her bir şeyin karşılığı olacak, bunu biliyorum. Ya sabır ki size de gösterilsin bunlar arkadaşlar. Gerçekten öyle. Allah herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.